Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz, o zaman başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Ee, Minecraft oynuyorum. Üçüncü seri üçüncü bölüm hoş geldiniz, o zaman başlayalım. Arkadaşlar abone ve like atmayı da unutmayın. Lan, lan buraya ne olmuş? Burası patlamış. Yoksa önceden mi patlamıştı burası, anlamadım. Biraz önceden mi ne patlamış anlamadım valla. Burası da işimiz yok. Bir şuraya gireceğim. Lan yok buradaki yer. Aa! Lan yanıyorum. Lan buradaki yanıklar. Aa! Aa, burası ya. Lan burası neresi? Çıkamıyorum çıkamıyorum. Oha. Yuh. Kırabiliyor mu? Bak duruyor. Dur. Şuraya kırabiliyor mu? Kırabiliyorum. Bak. Kırabiliyorum hatta. Yani. Peki. Neden burayı kıramıyorum? Dur hemen yani yağmur olmasını bırak. Yani yağmur, yağmuru kapatıp geliyor. Arkadaşlar şimdi oldu. Bak burayı kıramıyor. Lan. Lan direkt elini şey. Bak. Dur. Lan bu, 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 bu kömürü bu kazanıyor mu sandım? Hadi en birinci satı. Hayır. Uf. Ben oraya bir tane bak burada. Tamam. Hmm, şuradan gidersin. Hop hop hop. Sonra böyle kaçarmış ya. Abi şuradan şuraya zıpladım. Geldim. Şimdi arkadaşlar. Burasının arka bir. Buranın arkasında bir şey mi var onu bilmiyoruz. İki. E, neden kıramıyorum? Bilmiyorum yani. Neden kıramıyorum?
Hop. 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 Şöyle hop. Hayır, ateş var burada. Her ateşle dolu. Hop hop hop. Hop. Tamam. Yok, buradan gideceğim. Hop. Hop. Tamam. Çıktım. Burası neresi? Hayır. Arkadaşlar hemen sabah yaptım. Oh, sabah yaptım. Bak. Creeper! Ölecektim ben Creeper! Patla. Hayır. Hayır. Ah, sonunda sonunda. Oh, tamam. Tavuk. Öl. Ah. Evet arkadaşlar, ben tüneli bitireyim. Şuralar falan patlamış zaten, yok zaten. Lan tünelin çıkışı nerede? Ha, burası. Buradan gidiyoruz. Koş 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 koş. Lan burası neden böyle? Dur. Kılıç kalsın. Ee, şunu at. Bu kalsın. Diğerleri kalsın. Hadi. Hadi. Ne oluyor? Lan. Lan. Lan burada da horse var. Kır. Hayır. Lan u. Bunu u. Bu. Aa! Lan. Kaz kaz çok bunları. Acilen kazayım. Kaç tane çıkacak? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop. Şöyle beş. Ha, altı işte bunlar. Bunlar da var. Şöyle buraya şunu koyayım. Şöyle.
Dur iki dakika şurayı kırmam lazım. Hadi kırıl, kırıldı. Şurayı hop. Hop tamam. Lan daha demin ne oldu? Lan burası değişmiş. Nasıl oluyor yani? Nasıl? Arkadaşlar iki dakika durun, ben envanterimi hazırlayacağım ya. Tünelin yolu neresiydi? Ha burası yani. En sonuncu. Lan ne oluyor? Lan! Lan! Lan ben gene daha deminki olaya geri mi döndüm? Lan nasıl dönebilirim? Çık. Nasıl dönebilirim lan? Lan burası da kapalı. Daha deminki olaya nasıl dönebilirim? Nasıl? Anlamıyorum, bu dünyanın lanetli mi ne? Lan! Lan! Nerede buraya gelmedi? Lan. Dur. Ben neredeyim? Lan ben nasıl buraya geldim? Ruh. Hayır! Nerede? Nerede orası? Orası nerede? Burası. Lan ben ilk doğduğum yerde mi ölmüşüm? Yuh. Lan ben ilk doğduğum yere gelmişim arkadaşlar. Nasıl gelebiliyorum anlamıyorum. Topla topla topla. Nasıl geldim anlamıyorum ya lan, nasıl? Dur. Dur. Envanteri ayarla lan. Lan benim setim nerede? Setim nereye gitti? Setim yok. Vallahi setim yok. Bunu buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Bu zaten buraya. Okey. Hop. Hop. Bu örümcek al buraya. Bir tane buraya şöyle. Şimdi ayarlıyorum ben. Ben, ben bu kadar eşya mı bulabildim sadece? Diğerleri nerede? Elmas kılıcı şurada.
Diğer oha yuh ama abim. Buraya nasıl kaçtı harbiden? Yani harbiden buraya nasıl kaçtı? Hop. Hı. Bu ha zırhı yedim doğru. Şimdi bundan çekeceğim, bir tane bir tüfeğim eksik. Hop. Bu yedek olan. Hop şöyle. Hop hop tamam. Bunlar böyle olacak. Diğerleri yok. Bir tane bir tüfek de yok. Heh. Bir tane burada dört tane şeyim vardı benim. Evet taşım vardı. Dört tane taşım vardı benim. Daha bakalım. Oha lan. Bak. Tam olarak ben böyle böyle nerede yaptım ben? Burada mı? Burada yaptım. Öldüm yarısı hop buraya gitmiş. Buradan da buraya sıçramış. Yuh. Ama bir tüfek nerede? O bir tüfek onu ben o, e, yiyemem. Olmaz. Bir tüfek nerede? Lan bir tüfek kayboldu mu yoksa? Aha şurada. Oh. Hop. Tamam, şimdiki eşyalarım. Tam geldi. Koş. Bu taraftan koşmam lazım. Biliyorum. Evet bu taraf bu taraf. Koş koş koş. Acilen. Acilen benim tünele gidip tünelin oraya gidip orada sabah yapmam lazım. Burada yaparsam yolun ortasında bir e, öldürürler. Hop hop. Hop hop hop. Koş. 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 Hadi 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 hadi. Hiçbir şey yok değil mi? Yok. Vallahi billahi yok. Dur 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 dur. Saat on bir. Tamam oldu, yes. Sonunda ben buraya baktım. Hayır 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 hayır. Ben karakterimi yönetemiyorum. Karakterimi yönetemiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan oyun donuyor. Lan oyun donuyor. Lan ne oluyor? Sunucudan atıldım.
Yuh! Sunucudan atıldım lan. Giremiyorum. Lan. Ha, girdim. Sonunda girdim. Lan nasıl oldu? Girersen beni bir daha atarlar mı ki? Öyle olma şansı da var arkadaşlar. Ben böyle oynuyorum. Ben böyle birazcık böyle. Nasıl oldu lan, bir daha çıkmaz inşallah. Altınımı kırdırmayacağım. Burada tıklarsan kesin oluyor. Aa lan bak burada oluyor. Aha lan aa aa aa. Lan karakter kendi kendine. Hayır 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 ya. Birisi beni yönetiyor resmen. O kaydet ve çık tuş kaydet ve çık tuşuna bastırmak istiyor illa. Lan giremiyor mu biz altıncıya? Vallahi giremiyorum. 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 Hayır. Birkaç kez deneyeceğim arkadaşlar. Ee, otuz dakika sonra sizlerleyim. Arkadaşlar bir mod falan böyle mod falan kur, kurmadım böyle e, başka bir modumda böyle e, bu moduma aktardım. Bu mod e, bu moduma başka bir şeyler aktardım başka modumdan. Bu e, şu moduma bir şeyler aktardım. İnşallah girebiliyorumdur. Hadi hadi. Hayır dur. Dur giremiyorum. Dur herhalde kimse yok. Hayır girdi sonunda sonunda girdi. Oradan direkt girer girmez direkt oradan kaçmam lazım. Direkt Ender incisi atıp kaçmam lazım. Sonuçta ölmedim arkadaşlar. Benim Ender incilerim var. Ölseydim bile o şeyde doğacaktım. Oradan direkt atlayıp Ender incisinden alıp atlarım yani. Of hadi. Yes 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 yes. Hayır hayır durma durma.
Ölme. Ölmedim. Oh. Yes. Yes. Sonunda oldu be. Ümidi Spiderman. Ümidi Spiderman. Sonunda. Lan domuzu şey sandım. Bak domuz ne vuruyorsun domuz. Domuzu şey sandım ben. Zoglin. Hop. Arkadaşlar neyse görüşürüz. Bay bay. Ee, videoya like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Hem kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.